Merhabalar sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili burçtaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Aylık burç yorumlarını konuşmak üzere bir aradayız. Mayıs ayı aylık burç yorumunu konuşacağız ve artık bizim zamanımız geldi. Doğum gününüz kutlu olsun, doğum günümüz kutlu olsun sevgili boğalar. Umarım harika bir ay olur. Dileklerimizin gerçekleştiği, güzel haberler aldığımız bir ay diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun diyerek başlıyorum. Önemli gelişmeleri yine not aldım. Önemli gelişmelerin üzerinde böyle kısa notlar halinde ilerliyor olacağım. Kısmetiniz açılıyor sevgili boğalar. Çekicisiniz, güzelsiniz, yakışıklısınız, cazibeniz, albeniniz yüksek. Etrafa adeta ışık saçıyorsunuz. Çok beğenileceğiniz, dikkat çekeceğiniz bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. İlişkisi olmayan bir boğa burcuysanız eğer, İlişki için birden fazla aday arasından seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. İlişkisi olan bir boğa burcuysanız eşinizin sevgisi, ilgisinin artmasını da görebilirsiniz. Sevgisinin artması derken normal zamanlara göre ilgisini size daha çok göstermesinden bahsediyorum aslında. Yani zaten sevdiğini biliyorsunuz. Sizin için sevgi zaten önemli. Sevdiğini zaten biliyorsunuz ama ilgisi tatmin etmiyordu. Böyle ilgisini de tam hissettiğiniz, daha fazla hissedeceğiniz güzel bir süreç. Yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. Kendinizden emin, istediğinizin ne olduğunu biliyor ve ona göre hareket ediyor olacaksınız. Evet, ben bunu istiyorum ve bu yolda ilerleyeceğim diyerek eğer o hırsla, hani güzel hırstan bahsediyorum. Böyle kendini yiyip bitirmekten değil ama tatlı hırstan. O hırsla beraber ilerlerseniz gerçekten çok istediğiniz şeyleri elde etmeye çok yakın olacaksınız. Ayın ortasında ailenizden aldığınız bir destekle yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Bir miras konusu olabilir. Ailenizden destek görebilirsiniz. Ayın ortasından sonra ise parayla ilgili, kariyerle ilgili konularınız gündeminizde olacak. Beklediğiniz, beklemediğiniz güzel gelirler elde edebilirsiniz. Yani zaten beklediğiniz bir para vardı, bir yerden gelecek. Bunlar zaten geliyor ama beklemediğiniz yerlerden de bir paralar elinize geçebilir. Yeni başladığınız işin dönüşlerini kat kat alabilirsiniz. Hali hazırda çalıştığınız işinizde terfi, prim veya çok daha iyi bir yerden bir teklif alabilirsiniz. İş arıyorsanız da teklif alabilirsiniz diye söyleyebilirim. Gelirlerinizde artış olacak yani. Bunu böyle netleştirelim. Gelirlerinizde bir şekilde artış oluyor. Mevcut iş yerinde artış olabilir. Ek iş yapıyorsanız artış olabilir. Veya yeni bir iş alırsınız, artış olur. Bununla ilgili nereye yatırım yapsam, ne alsam gibi kafanızda düşüncelerle zihniniz yoğun olacak. Ortaklı bir iş yapıyorsanız gelirlerle ilgili düzensizlik varsa durumları netleştirebilirsiniz.
Eşinizin geliri, eğer evli bir boğa burcuysanız eşinizin gelirlerinde artış olabilir. Bu ay hem yaptığınız işte hem eşinizin gelirlerinde artışlar görünüyor. Maddi açıdan çok güzel bir dönemdesiniz sevgili boğalar. Güvendiğiniz, hiç beklemediğiniz insanların gizli düşmanlığını fark edebilirsiniz bu dönemde. Hiç beklemediğiniz insanlardan hiç beklemediğiniz tepkiler görmeniz mümkün. Bunları kafaya fazla takmamanız, ruhsal sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Enerji çalışmaları, meditasyon, astroloji gibi konulara yönelmek isteyebilirsiniz. Yani hani hiç beklemediğiniz insanlardan, çünkü sizin için durumlar biraz daha değişeceği için, maddi olarak böyle biraz güç elde edeceğiniz, güzel bir konuma geleceğiniz için orada farklı bir hasetlikler, bir kıskançlıklar olabilir. Bu böyle sizi kötü hissettirebilir ama kötü hissedeceğiniz bir şey yok. Siz başarılısınız ve başarılı insanlar kıskanılır. O yüzden kafanıza takıp bunlarla bir de kendinize dert edip meşgul etmeyin zihninizi. Kariyerinizde çok güzel fırsatlar çıkacak önünüze. Fırsatları değerlendirmelisiniz. Yatırım yaparsanız kat kat değerlendiğini göreceksiniz. Yani bu fırsatlar elinize para geçecek. Bu elinize geçen parayı yatırmaya yönlendirmelisiniz. Birden fazla iş girişiminde bulunabilir ve hepsinden de güzel gelirler elde etmeniz mümkün. Enerjiler, gökyüzü sizi destekliyor sevgili boğalar. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun. Şahane bir ay, şahane bir yaş olsun. Umarım hayatımızın geçmişe göre en iyi yılı olsun. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.